Have you ever felt?
Are you listening? Damn.
Bu da mı gol değil?
Bu da mı gol değil be?
Merhaba arkadaşlar. Kol saati fiyatına iPhone 6 olur mu? Oluyor, olabiliyor bazen. Tamir Et kanalına aboneyseniz bu tür şeyleri gördüğünüz zaman şaşırmamanız gerekiyor artık. Bu iPhone 6'yı bir ticarette daha önce satın almıştım. iCloud hatta kılıfı mılıfı her şey duruyor hala, görüyorsunuz. iCloud'u da içinde çıkmamıştım. Fırsat olmamıştı bir türlü. Çekmeceden aldık. Bugün bunu yapalım dedik. Çünkü ekonomik cihaz istiyorsunuz. Bu iPhone'da bana göre ekonomik bir cihaz. Fiyatı gayet uygun. Görüyorsunuz batarya çok fena şişmiş. Ekranı bastırınca ekranda tuhaf lekeler oluşuyor. Alt tırnakları kırık, muhtemelen vidaları sökük. Pil şişmiş. Tehlikeli bir durum oluşturuyor. iPhone içinde plaka yok. Falan filan. Biz bu cihazı bir ticarette 500 liraya almıştık. Bir takas işlemi vardı. Biz takastan karımızı yaptık zaten. Bu cihaz da bize 500 liraya geldi. Ama ilk önce kanala abone olun, bildirimleri açın, like atın ve yorum yapın. Çünkü bu cihazı satın almak istiyorsanız bu kriterler şart. Parmak izine bakıyorum. Çalışıyor mu? Evet, çalışıyor parmak izi. Bir sıkıntı yok. Bu telefonun aslında hiçbir sıkıntısı yok. iCloud'u da var elimizde. İşte şebekesi, cartı, curtu, Wi-Fi'si hepsi çekiyor. Tek problemi telefonun plakalarının olmayışı, ayrıca bataryasının şiş oluşu. Ve bu cihaz 16 GB. Bunu da belirteyim. Bu bir tamir et sat cihazı aslında. Şöyle ki onun da detaylarını anlatacağım. Bu yeni bataryamız Fuji Power yüksek miliamperli bir batarya. 105 liraya satın aldık bunu. Altta bataryanın eski bantları çok iyi tutmadığı için onları yeniliyorum. Benim kendi 810 milimetrelik çift taraflı bantımı kullanıyorum. Bu kırmızı çift taraflı bantlar genelde OM marka, 3M sanırım, tam emin değilim. İnternette yazdığın zaman çıkıyor zaten. Fuji Power'ı niye takıyorum? Farklı bir marka kullanıyordum önceden. O markayı şu an sevmiyorum. Satışlarından hoşlanmıyorum pek. İlgi alaka fazla yok problemlerde. O yüzden Fuji Power'a geçtim. Bu da aynı yan sanayi bataryaların kaliteli versiyonlarından.
Daha önce bu cihazın bakın bir sürü şeyi değişmiş. Kasası değişmiş. Alt board'un orayla alakalı, şarjla alakalı bir durum olmuş herhalde. Plakaları takmamışlar. Ekran bakın değişmiş. Yan sanayi bir ekran takılmış. Hala orada altta jelatin işte kağıdı duruyor. Çıkarmamışlar plakanın altından. Ön kamera filmi değişmiş. BHQ diye geçiyor. Şurada bir eksik vida var. Home tuşunun orada. Onu da tamamlayacağız. Bu cihazı dediğim gibi 500 liraya satın aldık. 105 liraya batarya aldık. Yani kaç yaptı buraya kadar? 605 lira. Biliyorsunuz Tamir Et kanalının bir özelliği var. Tamir ettiği cihazları abonelere sadece maliyet fiyatına satıyor. Videonun detaylarını diğer maliyetlerini de ekleyip söyleyeceğim. Zaten muhtemelen başlıkta okumuşsunuzdur yazdıysam eğer. Ben eksik vidalarını da tamamlıyorum. Sonra bunu abonelerimiz için satışa hazır hale getireceğiz. Abonelerimiz için demişken sağ alt köşede çıkan sosyal medya hesaplarımızı eklemeyi unutmayın. Evet, home tuşunun vidasını taktıktan sonra home tuşu daha iyi basmaya başladı. Bu da plakaları. Bu plakaları da fiyatını hemen bakıyorum ne kadar aldığıma. Evet, 20 liraya da plakalar ve vidalar tutmuş. Yani 605 lira bataryayla telefon, 20 lira plaka, 625 lira. Yani bu cihazı satacağımız rakam 625 lira. Fakat gel gelelim biz ücretsiz aboneliğe, yani genel aboneliğe Samsung A5 verdik 500 liraya. 500 liraya iPhone 5 verdik. 1350 lira iPhone 7 Plus verdik. 1550 lira iPhone 8 Plus verdik. Evvelsi gün iPhone 7 verdik 950 liraya. Ücretli altın aboneliğe ne verdik? Oppo verdik. 1300 lira mı öyle bir şeydi. 1200 mü hatırlamıyorum tam. iPhone 11 verdik 4900 liraya bir tane. Başka ne verdik? Bir de 8 Plus mı vermiştik? Bir de iPhone X var şimdi koyduğumuz 2050 lira. Bir tane iPhone S 2020 3600 lira. Onlar teşhir cihazları. Diğer video yukarı linkini falan bırakırım. İzlersiniz ya da kanaldan bulursunuz. Ama ekonomik cihaz istediniz. Altın aboneler. Size sesleniyorum. Bu cihazı sizin için altın abonelik için maliyet fiyatına veriyorum. 625 lira bunun toplam maliyeti.
Gol! Gol!
Dediğim gibi şartlar belli. İşte ekliyorsunuz, ediyorsunuz, abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz, cart atıyorsunuz falan filan bir şeyler yapıyorsunuz. Sosyal medyalara ekliyorsunuz. Altın abone oluyorsunuz. Sonra link ya da mail paylaşıyoruz. Diyoruz ki işte 26. yazan ya da ilk yazan ya da 11. yazan falan filan. Onu bir gün öncesinden söylüyoruz. WhatsApp numaramızı veriyoruz altın abone olunca. Ayrıca ücretli tamir de yaptırabiliyorsunuz vesaire. WhatsApp numaramızı kaydediyorsunuz. Biz kaydediyoruz falan. Durumdan sonra diyoruz ki bir gün sonra, iki gün sonra işte iPhone bilmem ne satışa çıkacaktır şu paraya. Sonra ilan linkini paylaşıyoruz falan filan derken ilk mesajı atan ya da o anki duruma göre abonemizin birisi satın alıyor. Sonra satın alan, hak kazanan kişi havale EFT'sini yapıyor. Bize cihazı kargoluyoruz. Cihaz onun oluyor. Bu kadar basit. Her şey bu kadar.
iPhone 10, iPhone X işte 2050. iPhone S var. Yine altın abonelere. O 3600. Teşhir cihazı kullanılmış hiç. Fatura kesilecek. Bir de bu şu an için 625 lira. Bunlar altın abonelere ileriki günlerde satılacak. WhatsApp'tan duyuruları yapılacak. Alt vidalarını da takıyorum. İçindeki plakaları falan hepsini tamamladım. Vidaları da tamamladım. Cihazda hiçbir şey yok. Sadece cihazın tek problemi 16 GB olması. Ekran yan sana ekran. Orasını anlattık. Zaten 625 liraya da bence bu cihaz çok uygun. Yani bunu bir telefoncu satın alsa, ki aranızda telefoncu arkadaşlar var. Muhtemelen dükkanında bunu 1250-1300 liraya falan satar en az. Belki daha fazlaya da satabilir. Takasta belki daha kar edebilir. Üstünde bir cam var. Hala aldığım gibi duruyor. Hatta kılıfı da duruyordu. Vatandaştan aldığım şekilde öyle atmışım. Ama oldukça güzel. Ekran parlaklığı güzel. Yan sanayi ama kaliteli bir yan sanayi takmışlar muhtemelen. Bu paraya da 625 liraya da gayet ekonomik bir cihaz. Yani bu video bu kadar. Kol saati fiyatına size iPhone. Annenize babanıza alırsınız. Hediye edersiniz. Yani yeter ki bu videoyu izleyen abonelerim ekonomik cihazlara ulaşsın. Tek derdimiz bizim bu. Biz zaten hobi olarak bu kanalı açtık. Halihazırda ticaret olarak yapıyoruz biz bu mesleği. Fakat ulaşamayan, imkanı olmayan insanlara nacizane böyle ulaştırmaya çalışıyoruz. Altın aboneliğe de veriyoruz. Genel aboneliğe de veriyoruz cihazları. Böyle yani. Bitti arkadaşlar. Bu video bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Bildirimler için like atın, cart atın, curt atın. Bir de diğer bir kanalım var. Tamir Et Master. Orayı da canlandırıyorum. Canlandıracağım. 8-9 bin abone oldu. Orayı açtık. Bir daha vakit bulup video atamadık. Oraya da abone olursanız çok sevinirim. Bitti. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşürüz.